Evet, şu an bir hayli üst perdeden tartışılan Katar'ın Türkiye'ye yatırımları, varlık fonu ve e, Borsa İstanbul'dan yüzde onluk hisseleri gibi e, yaşanan gelişme, ekonomik gelişmelerin, yaşanan e, Katar sermayesinin açtığı tartışmalardan dem vuran bazı arkadaşlara aslında bu sistemin e, küresel sermaye sistemi olduğunu ve bir şekilde bu düzlemin e, bütün Amerika, Çin, Rusya dahil birçok ülkede yaşandığı konusunda belirli betimlemeler, anlatımlar e, paylaşacağım. Yani bizim Katar'la e, zaten e, Osmanlı döneminden beri sıcak ilişkilerimiz var ve bu dönemin, bu ilişkilerin tekrardan e, asıl e, tekrardan sıcak noktaya kavuştuğu e, Suudi Arabistan'ın Katar'ı e, işgal etme düşüncesi varken Türkiye'nin oraya asgari üs kurması, asker göndermesi, e, bu Suudi Arabistan'ın planlarından bir hafta sonra gerçekleşmesi işgalin önüne geçti. Katar'ın zaten e, dünyadaki yatırımlarını az çok araştıran varsa biliyordur. En basitinden Paris Saint-Germain'i satın alması, Hidro, e, İngiltere'deki hidro alanlarının yüzde yirmisini sahip olması, British Airways'in yüzde yirmisini sahip olması gibi. <clears throat> Zaten e, bu ev alma, e, Türkiye'de A V M'de veya iş kurumlarından hisse alma gibi tartışmalarda şöyle bir yanıt verebilirim. Türkiye'deki birçok zenginlerin e, Paris'te, Londra'da, Florida'da, Miami'de zaten evleri, ars, e, evleri, da bağ bahçeleri var. <clears throat> Ve bunu e, isyan eden e, küçük yatırımcı olan halkın A B D dolarına karşı bir abanması var. Halkımızın bir kısmı zaten saatli bomba gibi döviz kurunu yatırım yaparak bu noktada bu e, saatli bomba üzerine oturuyor. Ülke patlasın da ben kurtulayım dövize yatırım yaparak gibi sığ bir düşünce peşinde. Şimdi de diyor ki Türkiye'deki ekonomistler Türkiye'ye yabancı yatırımcılar gelsin. E, geldi. Hem de Katar gibi gayet sıcak ilişkilerimizin olduğu bir ülke. İlla Avrupa'dan mı gelmesi gerekiyor? Zaten bu sistem bir batı sistemi. Çin yetmiş üç, yetmiş üç ülkeye verdiği borcu kriz nedeniyle siliyor. Ve bu e, Çin'deki e, zaten dışa yatırımların yapıldığı noktayı herkesin malumu. Çin'in yaptığı dışa yatırımlar. Ulus devletleri şu an zaten kapitalist, e, yani kapitalist derken kapitalistin daha büyük resminde küreselcilerin sistemi, yani batılı bir sistem olan yatırım finans e, şeklinden dolayı ulus devletleri zaten sıkıntıda. Küresel sermaye kendi seçtiği alanlara doğru yatırımcıları yönlendiriyor. Çin üzerinden yatırım yapanlar Çin Komünist Partisi mi? Yine yabancı sermaye. Şu andaki dünyadaki sistem e, açık söylemek gerekirse bu şekilde.
Asıl mesele bize gelen sermayenin bizde katma değer ve istihdam oluşturması. Volkswagen Bursa'da otobüs yatırımı yapacak, örnek veriyoruz. Bursa otomotiv sektöründeki yan sanayi gayet iyi durumda ve işleyebilir bir durumda tekrar olacak mesela. Yani bizim insanımız hem batıya hayran, hem orada ev alıp yaşamak istiyor, hem de onun sistemine karşı çıkıyor. Küresel mekanizma batı sistemi, Türk Batı sistemi bu şekilde. Türkiye cari açığı kapatırsa, ki şu an enerji aramalarımız bu yönde, cari açık kapandığında bu yatırım planından ziyade ulusal, daha ulusal bir yatırım planına geçilebilir. Cari açık biraz daha dengelendiğinde ortam farklı bir şekilde olur. Abi, hani mesela A B, e, A B D'deki yatırımcılardan dolayı A B D satıldı mı? Hayır. Mevcut sistem bu şekilde. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası borsanın İstanbul Bor İstanbul borsasının yüzde onunu satın aldığında kimse ayağa kalkmadı. Yani Katar'ın aldığı da zaten o yüzde onluk dilim, tekrar o hisse satı- satıldı tekrardan. Türkiye tekrar şimdi Katar'a doğru el değiştirdi. Bizim ihracatın ithalattan artması, enerjide kendi kendimize yetmemiz gerekiyor ve bu yönde zaten çalışılıyor. Ee, açıp bakılabilir. Birleşik Arap Emirlikleri ve Arabistan'ın yatırımları genelde batıya, yabancı yatırımları. Türkiye'de Asya Altyapı Yatırım Bankası'nda iki nokta altı milyar dolar ile sermaye ortağı oldu. Bunu da bilenler var mı bilmiyorum. En izole devlet olan hem, hem ekonomik hem askeri hem de diğer e, bürokratik siyasi anlamda en izole devlet olan Kuzey Kore dahi Çin ve Rusya'ya bağımlı bir ekonomisi var. Oradaki yatırımlara bağlı endeksli olarak ekonomisini ilerletiyor veya e, geliştiriyor. Türkiye'nin bilindiği üzere en büyük holdingi olan Koç Holding'i dünyada sayısız ülkelerde bu şekilde yatırımları var. Türk firmaları e, Katar'da şu ana kadar yüz kırk, yüz kırk altı proje, yaklaşık on yedi milyar dolar gibi proje üstleniyorlar. Türk inşaat sektörü çok büyük ortak Katar'daki inşaat düzlemine. Katar ile Türkiye bilindiği üzere Libya'da zaten askeri ve eğitim anlaşması imzalamıştı mesela. Türkiye mesela bilindiği üzere ekonomik anlamda A B D tarafından Brunson krizi gibi o dönemlerde köşeye sıkıştırıldığı vakit yakın zamanda yine Türkiye iki ülke arasında swap anlaşması yaptı. Çin ve Katar. Katar dünyanın en büyük yatırımcı ülkelerinden birisi. Yatırımları Türkiye'ye güven algısı olarak anlaşılır. Genelde bu borsa ve e, ekonomik düzlemde ve yabancı yatırımcıları çeker. Dünyadaki finans düzlemi ve sermayesini anlamadan yorum yapmak tabii ki de Türklere, her her bokolog, her boku bilenlere özgü tabii ki. Dünyada da böyle örnekleri var. Türkiye'de daha fazla. Anlamadan yorum yapan her boloklara sesleniyoruz.